Bu hafta Soundpeats'in aktif gürültü engelleme özelliği bulunan yeni amiral gemisi konumundaki T iki modeline yakından bakıyorum. Herkese merhabalar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bu hafta az önce de söylemiş olduğum gibi Soundpeats'in yeni A N C'li amiral gemilerinden birisi olan T iki modeline yakından bakıyorum. İsterseniz ilk olarak hızlıca bir kutu açılışına bakalım. Akabinde tasarım ve kaliteyle devam edeceğiz. T ikinin haznesi kulaklıklar dahil kırk yedi nokta iki gram ağırlığında. Oldukça ufak ve taşınabilir bir yapıya sahip. Plastik malzemesi mat ve elde tutuş hissi olarak da fiyatına göre kaliteli bulduğumu söyleyebilirim. Ön yüzünde üç adet durum ledi ve arka yüzünde ise U S B C girişi bulunuyor. Bunların dışında oldukça sade bir tasarıma sahip olduğunu görüyoruz. Üst kapağında Soundpeats yazısı ve alt tarafında da zorunlu bilgilere yer verilmiş. Kapağını açtığınızda bu kapağın iki kademeli olduğunu görüyoruz. İlk olarak yarım açılıyor ve bu durumda tabii hemen geri kapanıyor. Tam olarak açtığınızda ise sabit kalıyor. İnce düşünülmüş ama bence oldukça güzel bir detay diyebilirim. Haznenin içi yine mat ama kulaklık yuvaları parlak plastik olacak şekilde tasarlanmış. üç yüz yetmiş miliamperlik bataryası bulunuyor ve bu da kulaklıkları ekstradan iki sefer daha şarj edebiliyor. Kulaklıklara gelirsek mat ve ele hoş gelen bir malzemenin tercih edildiğini görüyoruz. Dizayn olarak ise koni şeklinde tasarlanmışlar. Kulaklığın ön yüzünde her zamanki gibi Soundpeats'in logosuna ve belli belirsiz olarak yer verilmiş. Ön yüzünde ve üstünde olmak üzere iki adet gürültü önleyici mikrofona yer verilmiş. Arka tarafında ise basınç deliği bulunuyor.
Bu gürültü önleyici yani A N C özellikli mikrofonların ortam seslerini yüzde otuza kadar bastırabildiği belirtilmiş. Aynı zamanda da şeffaflık moduna sahip bu kulaklıklar arkadaşlar. Bu şeffaflık modu sayesinde araç kullanırken ya da bisiklet sürerken etrafımızda gelişen sesleri daha iyi duyabilmemiz adına ortam seslerini yükseltiyor. Kutusundan toplamda üç çift iş görecek nitelikte bir kulak silikonu çıkıyor. Yalnız benim görüşüme göre bu kulak silikonları biraz yetersiz kalmış. Zira büyüklük olarak biraz orta boylar kullanılmış arkadaşlar. Bu sebeple kulakları büyük olan arkadaşlar biraz sıkıntı çekebilirler bu e, kulak silikonlarından dolayı. Kulaklıklardaki detay kalitesi ise gayet güzel. Gerek elinizde gerekse de görsel olarak sizlere kalite hissini yaşatıyorlar. Airoha'nın A B bin beş yüz altmış iki A chipsetini kullanan T iki Bluetooth beş nokta bir desteğiyle geliyor ve S B C ile A A C kodeklerini destekliyor. Ayrıca on iki milimetrelik büyük driverlar ile de yüz dört desibel gibi oldukça yüksek bir ses seviyesi sunabiliyor. I P X beş güvenlik sertifikasına da sahip olan T beş ile dilerseniz hafif yağmurlu havalarda kullanabilirsiniz ya da spor yaparken terlediğinizde falan herhangi bir sorun yaşamazsınız. Her biri elli beş miliamperlik bataryalara sahip olan kulaklıklar A N C açık olduğunda yedi buçuk saate kadar, A N C kapalı olduğunda ise on saate kadar oynatma süresi verebiliyor. Yani kulaklıkların ve haznesinin tam şarjlı olduğunu düşündüğünüzde A N C kapalı vaziyette aktif gürültü engelleme özelliği kapalı vaziyetteyken otuz saate kadar toplamda, A N C özelliği açık olduğunda ise yirmi üç ile yirmi dört saat, ortalama yirmi üç ile yirmi dört saat civarı bir kullanım vaat ediyor. Bunun dışında tasarımlarını her ne kadar güzel bulsam da e, benim kulaklarımda pek stabil durmadığını söyleyebilirim. Bu sebepten dolayı da spor yapma maksadıyla bir kulaklık bakıyor olsaydım eğer kesinlikle bu kulaklık benim ilk tercihim olmazdı. Hatta şöyle söyleyeyim, eğer spor yapma maksadıyla bir kulaklık bakıyorsam kesinlikle bu kulaklık benim listemde dahi olmazdı arkadaşlar. Zira gerçekten de tasarım gerçekten güzel ama e, kulakta pek stabil durmadığını söyleyebilirim. En azından benim için bu durum böyle ama bunun dışında kulakta herhangi bir ağrı yapmıyor. Uzun saatler kulağınızda takarak kullanabilirsiniz. Ses kalitesine bakacak olursak burada özellikle şunu söylemek istiyorum ki A N C açık olduğunda e, kulaklığın sesi imzası, sesi diyelim, sesi farklı bir karakteristiğe bürünüyor arkadaşlar ve gerçekten de bu benim inanılmaz hoşuma gitti. Bas çok daha derinden gelmeye başlıyor ve gerçekten de müzik ritimleri çok daha detaylı duyulabilir hale geliyor. Yani bu bağlamda baktığımda gerçekten de e, bu e, kulaklıkta yapaylık göremiyorum. Herhangi bir şekilde seste bir yapaylık veya bir hile göremiyorum. Yazılımsal bir hile de olduğunu düşünmüyorum. Bas o kadar güzel ve temiz vuruyor ki bu kulaklıklarda. Gerçekten de bu kulaklıkların en dikkat çekici özelliği bas kalitesidir diyebilirim hiç düşünmeden.
Bunu Soundpeats A N C'li olduğunu özellikle vurguluyor ama bence bu kulaklığın bas kalitesini vurgulasa çok daha iyi yapar diye düşünüyorum. Ortalara baktığımda ise gayet kararlı ve olması gerektiği gibi geliyor. Oldukça temiz ve vuruntular son derece tatminkar olduğunu söyleyebilirim. Bu bağlamda baktığınızda gerek ortalar gerekse de baslar birbirinden oldukça iyi derecede ayırt edilebiliyor. Yükseklere gelirsek baslar ve ortalar için söylemiş olduklarım yüksekler için de geçerli. Gerçekten de oldukça güzel ve temiz bir ses deneyimi sunuyorlar. Yalnız şöyle bir şey var. En son seste müzik dinlerken yükseklerde en tepe noktasında bir tık dağılma yaşanabiliyor, dağılma duyulabiliyor. Ama tizlerin ve ortaların temizliği ve aynı zamanda da basların altında ezilmeyişinden dolayı benim açımdan bu durum kabul edilebilir olarak görüyorum. Yani baslar ve ortaların yanında tizler de benden bu kulaklık için tam puan aldı diyebilirim. Okey aldı yani. Bir diğer mod olarak transparan mod var. Yani şeffaflık modu var. Şeffaflık modunu aldığınızda da seste herhangi bir pek değişiklik olmuyor açıkçası. Yalnızca dışarıdan daha fazla ses almaya başlıyor. Bunun dışında herhangi bir karakteristik olarak bir değişiklik yok. Bundan daha sonraki mod olarak ise normal mod var. Normal moda aldığınızda ise kulaklığı daha düz, daha flat bir e, yapıya bürünüyor kulaklık arkadaşlar. Genel olarak baktığımda ise son derece dolu ve oldukça zengin olan baslar yanında olması gerektiği gibi olan ortalar ve tertemiz şekilde beliren tizlerle birlikte oldukça güzel bir kombinasyon yaratılmış ve yakalanmış diye düşünüyorum bu kulaklıkta. Ses kalitesine baktığınızda genelde böyle stüdyo veya referans kulaklıklarda eşdeğer performansa yakın bir performans verebiliyor. Yani bu bağlamda herhangi bir şekilde kulaklıklarda bir yazılımsal hile de yok gibi duruyor arkadaşlar. Zira oldukça da doğal bir ses üretebiliyor. Bunun dışında A N C'sine baktığımızda, aktif gürültü engelleme özelliğine baktığımızda açıkçası sitesinde görebilmiş olduğum kadarıyla yüzde otuza kadar engelleyebildiği belirtilmiş ortam gürültülerini. Yalnız benim yapmış olduğum testlerde genelde benim bulunmuş olduğum, yani test yapmış olduğum ortamların gürültüsünü genelde yüzde otuz değil de maksimum yüzde on kadar, belki de yüzde on beş en fazla engellediğini söyleyebilirim. Bu tabii ki sadece bir yüzeysel bir öngörü. Bunun dışında mesela çarşıda, çarşıdaki kalabalık, insan kalabalıklarının içinde gezmemde insan kalabalıkların, insanların sesini çok fazla bastıramadığını gördüm. Aynı zamanda caddede yürüdüğümde arabaların, araçların sesini çok fazla bastıramadığını gördüm. Bunun dışında mesela çok sert rüzgarlı bir havada, çok sert dediysem o kadar da değil de hani hava gene güneşliydi ama birden böyle birdenbire esen rüzgarlar vardı ve böyle birdenbire esen rüzgarlarda bu A N C mikrofonları gerçekten de inanılmaz şekilde kulağın içine cızırtı vermeye başladı açıkçası ve bu cızırtıdan da rahatsız oldum ve A N C'yi kapattıktan sonra da baktım gerçekten bayağı bir rüzgar var. Ondan sonra kulaklıkları çıkararak haznesine koydum ve o şekilde yola devam ettim.
Yani e, A N C'si benim açımdan biraz yetersiz gibi geldi. Yine de kullanan yabancılardan memnun olanlar var. Oldukça da güzel. E, özellikle fan seslerini yüzde otuza kadar, bazıları da yüzde yüze kadar engelleyebiliyor diyorlar ama ben o şekilde bir şeye rastlamadım açıkçası. Evde mesela süpürgeyi de taktım. Şöyle bir süpürgenin sesini en azından bir o fan sesi hani şeyi engelleyecek mi, motor sesini engelleyebilecek mi diye, o kadar çok fazla engellemedi yani arkadaşlar. E, maksimum yüzde on diyebilirim, belki de daha da düşük olabilir. Bu bakımdan dolayı belki bunda silikonların da payı vardır. Az önce söylemiş olduğum gibi silikonları biraz ufak tasarlanmış, orta boy olarak tasarlanmış. Her ne kadar büyük silikonları takmış olsam da kulağımı tam böyle dolu dolu kapatmadı açıkçası. Bunun da etkisi olmuş olabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Bu arada bir de bugün de bir yürüyüş yaptım. Mesela nehir kenarında bugün yapmış olduğum yürüyüşte yine rüzgar vardı. Orta şiddette, biraz da az şiddette, bazen ortaya çıkıyordu, bazen daha da düşüyordu mesela. Bu tarz bir rüzgarda herhangi bir problem yaşamadan A N C açık bir şekilde gerçekten de güzel bir müzik ziyafeti yaşadım diyebilirim yürüyüş eşliğinde. Senkronizasyona geldiğimizde bu kulaklıklar ile yapmış olduğum, YouTube üzerinde yapmış olduğum video ve müzik dinleme testlerimde herhangi bir şekilde senkron bozuklukları rastlamadım. Yani kulak, pardon, dudak ve ses arasında herhangi bir senkron bozukluğuna rastlamadım. Her şey olması gerektiği gibi tertemiz devam ediyor.
İlk kez, bakın ilk kez diyorum, bunca yıllık müzik hayatımda, müzik dinlediğim hayatımda, kulaklık kullandığım hayatımda ilk kez bir kulaklıkta tizleri kısmak, hatta hatta baya baya bir kısmak zorunda kaldım. O da bu kulaklık arkadaşlar, Soundpeats Q.
Oyun olarak ise yine bu kulaklıkta da biraz karışık duygular içindeyim. Şöyle söyleyeyim. Mesela bu kulaklık Bluetooth beş nokta bir destekli. beş nokta bir destekli olmasına rağmen bazı online oyunlarda seste gecikmeler yaşanabiliyor. Ama bakmış olduğum zaman bazı offline oyunlarda ise sanki hiç kulaklıkla değil de normal cep telefonunun hoparlörüyle oynuyormuşum gibi gerçekten de neredeyse hiç gecikme olmadan verebiliyor bazı oyunlarda, ama bunun dikkatini çekerim. Yani bu bakımdan artık bu e, az sonra vereceğim videoları izleyerek kendiniz de karar verebilirsiniz. Oyun için olup uygun olup olmadığını. Ama benim görüşüm e, çok fazla online oyun oynamıyorsanız oyun içinde uygun olabilir. Online oyun oynuyorsanız da oynamış olduğunuz online oyunlardaki performansını en azından bir kullanıcı arkadaşlar yorumlarda yazarlarsa seviniriz gerçekten.
Dokunmatik kontrollerine baktığımızda ise oynatma ve durdurma için kulaklıklardan herhangi birine iki kez dokunmalısınız. Sesi kısmak için sol kulaklığa bir tık dokunmalısınız. Sesi açmak için sağ kulaklığa bir tık dokunmalısınız yine. Diğer parçaya geçmek için sağ kulaklığa bir buçuk saniye dokunmalısınız. Burada kesiyorum. Maalesef ki bu kulaklıkta bir önceki şarkıya geçmek için herhangi bir dokunma fonksiyonu bulunmuyor. Telefon görüşmesi için telefonunuz çalarken herhangi bir kulaklığa iki kez dokunmalısınız. Görüşmeyi sonlandırmak için de herhangi bir kulaklığa gene bir buçuk saniye basmalısınız. Birden fazla görüşmeniz varsa herhangi bir kulaklığa iki saniye basarak diğer görüşmeye geçebilirsiniz. Başka bir telefona bağlamak için ise herhangi bir kulaklığı altı saniye basılı tutmalısınız. A N C'yi açmak için sol kulaklığa iki saniye basılı tutmalısınız ve kulaklıktan da A N C açık diye bir bayan sesi bildiriyor zaten. Transparan mod için ise yine sol kulaklığa iki saniye basılı tutmalısınız ve yine transparan mod açık diye bir bayan bildiriyor sesiyle. Tekrar sol kulaklığa iki saniye basarsanız da bu sefer normal moda geçiyor. Normal moda geçtiğinde de yine aynı şekilde normal modda olduğunu bildiriyor.
Herhangi bir kulaklığa üç sefer dokunduğunuzda ise asistan devreye giriyor.
Mikrofon kalitesine gelecek olursak, mikrofon kalitesi olarak bu tarz bir kulaklık için, yani e, kulağınıza taktığınızda kulak içinde kalan bir kulaklık için bana oldukça tatminkar geldi diyebilirim. Az sonra örneklerde siz de görebileceksiniz. Oldukça güzel diyebilirim. Gürültülü ortamlarda da olsa her ne kadar gürültüyü de iletse karşı tarafa sesiniz yine de bir şekilde gidiyor yani. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Şu anki sesim soundpeats T ikiden geliyor. Hattınızda herhangi bir problem yoksa ya da bağlantınızda sesiniz karşı tarafa aynen bu şekilde gidecek. Dışarıdayım. Yürüyüşte. Şu an oldukça kalabalık bir ortamda soundpeats T iki ile konuşuyorum. Eğer hattınızda ve bağlantınızda herhangi bir problem yoksa sesiniz karşı tarafa aynen bu şekilde gidecek. Şu anda evin içinde sessiz bir ortamda soundpeats T iki ile konuşuyorum. Bağlantınızda ve e, hattınızda herhangi bir problem yoksa sesiniz karşı tarafa büyük olasılıkla bu şekilde gidecek.
Son sözlerime gelecek olursak, daha önce de söylemiş olduğum gibi A N C'si, aktif gürültü engelleme özelliği beni pek tatmin etmedi. Ama söylemiş olduğum gibi, önce de söylemiş olduğum gibi bu belki e, şeyden de olabilir. Yani silikonlarından da olabilir. Kulak silikonlarının orta boy kullanılmasından da olabilir. Veya da cep telefonundan da olabilir diye düşünüyorum. Cep telefonu olarak Android'li bir Huawei Mate yirmi Pro kullanıyorum. Hani bunu özellikle söylüyorum ki zira kulaklıkların performansı cep telefonundan cep telefonuna da değişebiliyor. Bunun dışında kulaklıkların dokunmatik yüzeylerine baktığımızda dokunmatik yüzeylerinde genelde pek problem yok ama ben birkaç sefer e, sorun yaşadım. Yaşamış olduğum sorun da şuydu. E, sol kulaklık Sol kulaklığa mesela ses kısma fonksiyonu çalışmadı. Bunu birkaç sefer yaşadım arkadaşlar. Bir sefer yaşamadım, birkaç sefer yaşadım. Bu yüzden aklınızda bulunmanızda fayda var. Diğer bir eksisi olarak da bir önceki şarkıya geçememesi var. Geçme fonksiyonunun bulunmaması var. Bu gerçekten de büyük bir eksiklik bence. Hani bir sonraki şarkıya geçiyorsun da bir önceki şarkıya neden geçmiyorsun? İnsan dinlemiş olduğu şarkıyı belki tekrar tekrar dinlemek isteyecek ve tekrar tekrar geri almak isteyecek. Ama her seferinde cep telefonunuzu çıkartarak cep telefonunuzdan artık geri almanız gerekiyor, bu kulaklığı satın alırsanız. Ama tabii bunlar dışında kırk dolara, kırk beş dolara ya da kırk kırk beş euroya diyeyim ben daha doğrusu. kırk kırk beş euro arasına tam bir bas canavarı, gerçekten de yüksek kaliteli ses verebilen ve çok güzel de baslar üretebilen bir kulaklık arıyorsanız bu T iki modeli tam sizler için arkadaşlar. Gerçekten de gönül rahatlığıyla bu kulaklığı tavsiye edebilirim. Dolu dolu müzik zevkini, e, müzik keyfini yaşamak isterseniz. Ses kalitesi olarak oldukça geniş bir ses sahnesine ve ses hacmine sahip ve aynı zamanda da güçlü bir derinliğe sahip olan bu kulaklığı gerçekten gözüm kapalı önerebilirim, tavsiye ederim. Benim videolarımı izleyenler, takip edenler bilirler. Benim fiyat performans alanındaki tek kulaklığım, yani tek geçtiğim kulaklığım yine Soundpeats'in trueshift iki idi. Yalnız bu kulaklığı dinledikten sonra, bu kulaklığı taktıktan sonra gerçekten trueshift ikiden çok daha ayrıntılı, özellikle tizleri trueshift ikiye göre çok daha güzel olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Basların da trueshift ikiye göre çok daha net olduğunu ve daha temiz olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani bu bağlamda benim fiyat performans ürünüm artık trueshift iki değil de T iki olarak değiştiriyorum arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum özellikle. Evet, geldik bir videomuzun daha sonuna. Videolarımdan beğeniyorsanız, videolarımı beğeniyorsanız ve faydalanıyorsanız da, yararlı da buluyorsanız ve bana da destek olmak isterseniz kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıda bulunan beğen butonunu da kullanmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, kulaklık hakkında sorularınız olursa yorumlar bölümünden bana yazabilirsiniz. Bildiğiniz üzere elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Şimdilik bu kadar. Benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek üzere diyorum. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Sağlıkla kalın.